Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde, kısa sohbetimizde isimlerden bahsedeceğiz. Çocuklarımıza hangi isimleri koyalım, hangi isimleri verelim, hangi isimler güzeldir, manadardır, hangi isimler de manasızdır. Bunlardan konuşacağız. Kıymetli kardeşlerim, kardeşlerimiz isim koyacakları zaman hemen Kuran-ı Kerim'den isim arıyorlar. Şimdi bu çok yanlış bir şey. Kuran-ı Kerim isim kitabı değil kıymetli kardeşlerim. Kuran-ı Kerim ahkam kitabıdır. Şimdi bir gün televizyonda canlı yayında bir ablamız katıldı canlı yayına. İsmini sordum. İsmim Keziban dedi abla. Evet, bizim Keziban ismi Türkiye'de çok ciddi manada yaygın. İsmi Keziban olan kardeşlerimiz bize kızmasınlar. Ablaya dedim ki ablacığım isminizi kim koydu? Babam koydu. Nereden bulmuş Keziban ismini? Kuran-ı Kerim'de geçiyormuş. Düşündüm, hani ben Kur'an uzmanı değilim ama elhamdülillah Kur'an'ı da okuyan biriyiz. Allah Allah, Keziban, Keziban nerede geçiyor? Sonra düşündüm, Rahman suresinde febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Yani oradan almış Keziban'ı. Manası da sevgili kardeşler yalancı demek. Yani ismi Keziban olan kardeşlerimiz kızmasınlar. Yani bunun manasını ben vermedim. Şunu demek istiyorum. Efendim ismini nereden koydun? Kur'an'dan koydum. Kur'an isim kitabı değil. Kur'an'da şeytanın da ismi var. Kur'an'da Haman'ın da ismi var. Kur'an'da Firavun'un da ismi var. Kur'an'dan isim konulmaz kıymetli kardeşlerim. Peki isim nasıl konulur? İsim kıymetli kardeşler mana itibariyle güzel olmalıdır. Yani sahabelerin isimleri konulabilir. Allah dostlarının isimleri konulabilir. Hanım sahabelerin isimleri konulabilir. Peki Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği isim nedir diye merak ediyor musunuz? Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği isim hangisidir? Kıymetli kardeşlerim, erkeklerde iki ismi Cenab-ı Allah çok sever. Birisi Abdullah, diğeri de Abdurrahman'dır. Evet, bu iki isim Allah'ın en çok sevdiği isimdir ama maalesef biz bu isimleri çocuklarımıza çokça, sıkça koymayız kıymetli kardeşler. Abdullah Allah'ın kulu demek. Diğeri Rahman'ın kulu demek. Rahman ayrı bir sıfatı Cenab-ı Allah'ın. Efendim manasız isimler koyuyoruz. Birazını Kur'an'dan alıyoruz, birazını bir yerden alıyoruz. Mesela İlayda ismi bir ara kıymetli kardeşler çok modaydı. Manasına da ne diyorlardı? Cennete düşen ilk damla. Nereden düştü damla cennete?
Yani bunun manası nedir? İlayda ismini kötülemiyorum. Fakat kendimiz uyduruyoruz bazı şeyleri kıymetli kardeşler. Mesela bir ara Aleyna ismi moda oldu. Aleyna ne demek? Aleyna ve ala ibadullah salihin. Üzerine, üzerine olsun demek Aleyna kıymetli kardeşler. Yani manadar mıdır? Manadar değildir kıymetli kardeşler. Peki hangi isimler manadardır? Kıymetli kardeşlerim, erkeklerde Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa, değil mi? Ali, Ömer, Ebubekir, Abdurrahman, bunlar çok güzel isimlerdir. Yani bunları beğenmeseniz de bunlar çok güzel, kaliteli isimlerdir. Efendim hanımlarda Ayşe, Fatıma, Zehra, Hatice, Hatice-i Kübra, Fatıma, Zehra, efendim Betül, çok güzel isimlerdir bunlar. Manadar isimlerdir kıymetli kardeşler. Bu tarz isimleri tercih etmeliyiz kıymetli kardeşler. Yani ya biraz kulağa hoş gelsin, biraz görkemli olsun, bunları bir kenara bırakalım. İsminden dolayı mahşerde kurtulan kimseler olacak kıymetli kardeşler. Sırf isminden dolayı Allah-u Teala'nın affettiği kimseler olacak. İsmine hürmeten. Onun için isimler çok önemli. Yani çocuğumuza isim verirken kıymetli kardeşler, efendim mesela Serkan, Volkan, Kaya gibi isimleri tercih etmemek lazım. Yani manadar olmalı isimler kıymetli kardeşlerim. Bunlara kötü isimler demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın. Mesela Anadolu'da ecdadımız güzel isimler koymuş. Özellikle hanımlara Peygamber Efendimizin ismini vermek istemişler. Hanımlara Peygamber Efendimizin ismi konulur mu? Efendim bunu bizim ninelerimiz, dedelerimiz çözümünü bulmuş. Nasıl bulmuşlar? Efendim Gülden, Güldane, Gülderen, efendime söyleyeyim. Başlarına, sonlarına kıymetli kardeşler, bir gül, efendim işte başlarına, sonlarına gül koyarak, gül Peygamber Efendimizin remzidir. Çocuklarına Efendimizin remzi olan bir isim vermeye çalışmışlar. Onun için biz de çocuklarımıza isim verirken Kuran-ı Kerim'den isim aramayalım. Manadar bir isim olsun. Efendimizin tavsiye ettiği isimler olsun. Efendim büyüklerimizin tavsiye ettiği isimler olsun. Biz de inşallah isminden dolayı kurtulan kullarından oluruz Rabbimizin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim.